Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ömer bin Harmele'nin İbn Abbas'tan naklettiğine göre İbn Abbas radıyallahu anhuma şöyle dedi. Kâle dehaltu ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ala haleti Meymunete ve ma'ana Halid ibnül Velid فقالت له ميمونة ألا تقدم إليك يا رسول الله شيئا أهدته لنا أم عفيق فأتته بضباب مشوية فلما رآها رسول الله صلى الله عليه وسلم تفل ثلاث مرات ولم يأكل منها وأمرنا أن نأكل. ثم أتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بإناء فيه لبن فشرب وأنا عن يمينه وخالد عن يساره فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم الشربة لك يا غلام وإن شئت آثرت بها خالدا. Efendimiz Aleyhisselam'la diyor birlikte teyzem Meymune'nin yanına girdim. Meymune radıyallahu anh Efendimiz Aleyhisselam'ın eşlerinden, beraberimizde Halid bin Velid de bulunuyordu. Meymune Peygamber Efendimiz'e, ey Allah'ın elçisi, sana Ümmü Ufeyk'in bize hediye ettiği bir şeyi sunmayalım mı dedi. Ardından da kızarmış bir kertenkele getirdi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam onu görünce üç kez tü tü diye, yani Efendimiz Aleyhisselam tükürüksüz bir şekilde tükürdü. Ondan da yemedi ve bizlere yememizi emretti. Sonra Efendimiz Aleyhisselam'a içinde süt bulunan bir kap getirildi. Sütü içti. Ben sağında bulunuyordum. Halid ise solunda. Bana içme sırası sende ey çocuk. Ama dilersen sıranı Halid'e verebilirsin dedi. Ben de diyor dedim ki fekultu ma kuntu liuthira bi su'ri Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem ahadan. Thumma kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men et'amahu Allah ta'amen felyekul Allahümme barik lana fihi ve abdilna ma huve hayrun min ve men sekahu Allahu lebenen felyekul Allahümme barik lana fihi ve zidna minh fe inni la a'lemu şey'en yujzi'u minet-ta'ami ve'ş-şerabi gayra. Ben de Peygamber Aleyhisselam mübarek ağızlarıyla içtikleri bu sütün artanını içme sıramı kimselere vermem dedi. Sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdular. Allahu Teala kime bir yemek yemeyi nasip ederse Allah'ım bize bunda bereket ihsan et ve bunu daha hayırlısıyla değiştir diye dua et.
Allahu Teala kime bir süt içmeyi nasip ederse Allah'ım bize bunda bereket ihsan et ve bu nimetini artır diye dua etsin. Ben bunun, diyor ki İbn Abbas, ben bunun dışında yiyecek ve içeceğe denk düşen yerine geçecek daha uygun bir dua bilmiyorum demiştir.
İbn Abbas radıyallahu anhuma'nın rivayeti şöyle dedi. Semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yahtubu alel minber yekul innekum mulaqullahi muşaten hufaten uraten gurlen. Ben Peygamber aleyhisselamın minber üzerinde hitap ederken şöyle buyurduklarını işittim. Şüphesiz ki sizler Yüce Allah'a yaya olarak ayakları ve vücudu çıplak, sünnetsiz bir şekilde kavuşacaksınız. Ubeydullah bin Yezid, ben İbn Abbas'ı şöyle derken işittim demiştir. Ma alimtu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sâme yevmen yeteharra fadlehu alel eyyâmi illa hâzel yevme yani Aşura ve hâze şehra yani şehra Ramazan. Peygamber aleyhisselamın önem vererek, faziletine inanarak ve ondan faydalanmak isteyerek günlerden sadece bugünü yani Aşure gününü, aylardan da bu ayı yani Ramazan ayını oruçlu geçirdiğini biliyorum. Davud bin Ali'nin babasından rivayetine göre o da dedesinden aktarıyor. Efendimiz şöyle buyurdu. لَاِنْ بَقِيتُ لَآمُرَنَّ بِصِيَامِ يَوْمٍ قَبْلَهُ اَوْ يَوْمٍ بَعْدَهُ. Eğer gelecek seneye dünyada kalırsam, hayatta olursam mutlaka Aşure gününün bir gün öncesinde veya bir gün sonrasında yani dokuz veya on bir Muharrem günlerinde oruç tutulmasını emredeceğim buyurdu. Yine İbn Abbas'tan gelen rivayette efendim şöyle buyurdu. Eyyuma ihabin dubiga fehuve tahura. Herhangi bir deri tabaklanırsa temiz olur buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. Bu leş de olsa leşin derisi de ne yapılır? Tabaklanmakla temizlenmiş olur. İmam Müslim'in ve Ahmet bin Hanbel'in rivayet ettiği hadiste Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhum anlatıyor. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Aşure günü, aşure orucunu tuttuğu ve tutulmasını emrettiği zaman ashab, Ya Resulallah, şüphesiz bugün Yahudilerle Hristiyanların değer verdikleri bir gündür dediler. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselam inşallah gelecek seneye dokuzuncu günde oruç tutarız buyurdular. İbn Abbas fakat gelecek sene gelmeden Resulullah Aleyhisselam vefat ettiler. İmam Müslim'in Siyam bölümünde geçen bir rivayet.
Süfyan der ki bize Şeybani anlattı. Dedi ki Şabi ile birlikte mescide girdim. Dakhaltu ma'a Şabi'il mescide. Fekale hel tera ahaden min ashabina neclisu ileyhi. Hel tera eba hasinin? Kultu la. ثم نظر فرأى يزيد بن الأصم فقال هل لك أن نجلس إليه فإن خالته ميمونة فجلسنا إليه فقال يزيد بن الأصم ذكر عند عند ابن عباس قول النبي صلى الله عليه وسلم في الضب لا آكله ولا أحرمه فغضب فقال ما بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا محلا ومحرما وقد أكل عنده. İmam Şabi diyor, yanlarına oturacağımız arkadaşlarımızdan biri var mı? Ebu Hasin'i görüyor musun dedi. Ben de hayır dedim. Sonra baktı ve Yezid bin Esam'ı gördü. Yanına oturabilir miyiz diye sordu. Meymune onun teyzesiydi. Yanına oturduk. Yezid bin Esam şöyle dedi. İbn Abbas'ın yanında Peygamber Aleyhisselam'ın kererle ilgili olarak ne yerim ne de haram kılarım buyurduğunu bahsedildi, buyurduğundan bahsedildi. Onu duyunca öfkelendi ve Peygamber Aleyhisselam yalnızca helal kılan ve haram kılan olarak gönderildi ve onun huzurunda da keler yenildi dedi İbn Abbas radıyallahu anhu.
Salim bin Ebil Ca'd şöyle dedi. Câe raculun ila ibni Abbas fesa'alehu an raculin qatala mu'minen muta'ammiden ثم تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى فقال ابن عباس وأنى له الهدى سمعت نبيكم صلى الله عليه وسلم يقول يؤتى بالمقتول يوم القيامة متعلقا بالقاتل تشخب أوداجه دما حتى ينتهى به إلى العرش فيقول ربي سل هذا فيما قتلني قال ابن عباس والله لقد أنزلها أنزلها الله على نبيه صلى الله عليه وسلم ثم ما نسخها منذ أنزلها.
İbn Abbas'a diyor bir adam geldi ve ona şöyle bir soru yöneltti. Bir adam bilerek ve kasten bir mümini öldürürse, sonra doğru yolu bulsa, iman edip tövbe etse ve iyi işler yapsa durumu ne olur? Bu soruya İbn Abbas şöyle cevap verdi. Nerede onun doğru yolu bulması? Ben sizin peygamberinizin sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu işittim. Kıyamet günü maktul katile yapışık olarak getirilir. Damarlarından kan akmaktadır. Arşa ulaştırıldığında maktul, Rabbim beni niçin öldürdüğünü şuna sor der. İbn Abbas şöyle dedi. Yüce Allah bu ayeti yaktulu mu'minen mutaammiden وَمَنْ قَتَلَ وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا, kim bilerek ve kasten bir mümini öldürürse, Nisa suresinin doksan üçüncü ayetini peygamberine indirdi ve indirdiğinden beri onu neshetmedi, yürürlükten kaldırmadı. İbn Abbas'a göre bir kimse kasten bir mümini öldürürse kafir olur anlaşılan, öyle anlaşılıyor. Ama ehl-i sünnetin genel görüşü büyük günah işlediği, eninde sonunda cennete gireceği. Ma'bed bin Abbas'ın babasından, o da İbn Abbas'tan rivayetine göre İbn Abbas şöyle dedi: Keşefe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem es-sitarete ve'n-nasu sufufun halfe Ebi Bekir'in fekale innehu lem yebqa min mubeşşiratin nübüvveti illa rü'ya saliha yaraha'l muslimu ev tura leh ela inni nuhitu en akra'a raki'an ev saciden fe emma'l ruku'u fe'azzimu fihi'r rabbe ve emma's sucud fectehidu fi'd-dua fekaminun en yustecâbe lekum. Peygamber aleyhisselam hücresiyle mescid arası perdeyi açtı. İnsanlar Hazreti Ebubekir'in arkasından saflar halindeydiler. Şöyle buyurdular: Müminin gördüğü ve mümine gösterilen sadık rüya dışında peygamberlik müjdecilerinden bir şey kalmadı. Dikkat edin, bana ruku veya secde halindeyken okumak yasaklandı. Rukuda Rabbi tazim edin, yani Subhane Rabbiyel Azim deyin. Secdede ise duada ısrar edin, dua etmeye çalışın. Belki böylece yaptığınız kabule şayan olur. Süfyan şöyle dedi: ben onu işitmeden önce bana onu Ziyad bin Sa'd haber verdi. Ben de ona Süleyman'a senden selam söyleyeceğim dedim. O da bana evet söyle dedi. Medine'ye dönünce Süleyman'a ondan selam söyledim <coughs> ve hadisi ondan sordum demiştir. Ata bin Ebi Rebah'ın İbn Abbas'tan rivayetine göre Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu: İzâ ekele ahadukum felâ yemsah yedehu hattâ yel'akaha ev yul'iqaha. Biriniz yemek yediği zaman yalamadan ya da yalatmadan elini silmesin. Süfyan şöyle dedi. Ona Amr bin Kays şöyle dedi: Ey Ebu Muhammed, bu hadisi bize Ata Cabir'den rivayet etti. Amr da şöyle dedi: Allah'a yemin ederim ki ben o hadisi Ata'dan Cabir bize Mekke'ye gelmeden önce aktarırken işittim. İnşallah Amr ve Ata Cabir'e yakın bir yılda kavuşur demiştir.
Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin
Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Meymune'nin cariyesi, cariyesine sadaka verilen, verilmiş ölü bir koyunun yanına geldi ve onu görünce şöyle buyurdu. Ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem merra bi şatin li mevlatin li meymunete kad u'tiyetha mines sadakati mines sadakati meyyitetin. Kâlen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ma ala ehli hâzihi lev ahadu ihâbeha fedebagûhu fentefa'u bihi. Fekalu ya Resulallah inneha meyte. Fekâle innema haruma ekluha. Ve kâle Süfyan rubbema zekera fihi Meymune ve rubbema lem yezkurhu fenahnu nezkuru keza ve keza. Efendimiz Aleyhisselam o ölü koyunu görünce keşke şunun sahipleri derisinin derisini alsalar da tabaklayıp ondan faydalansalar. Onu işitenler ey Allah'ın elçisi o koyun ölüdür dediler. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselam haram kılınan etinin, etinin yenmesidir buyurdu. Yani onun derisinden faydalanır. Daha önce bir hadis okumuştuk. Aleyhisselatü Vesselam eyyuma ihabin dubiga fakat tahura geçmişti. Herhangi bir deri tabaklanırsa temiz olur buyurdu Aleyhisselatü Vesselam. Bu hadisin şerhi sadedinde hadiste her ne kadar herhangi bir deri ifadesi yer alıyorsa da fıkhi açıdan şöyle bir hüküm bulunmaktadır. Domuz derisi bütün eczaları ile pis olduğu için tabaklanmakla temizlenmez. İnsan derisi hürmet ve kerametinden dolayı tabaklanmaz. Tabaklanmakla temizlense de asla kullanılmaz. Bazı eserlerde bunlara köpek derisi de eklenmiştir. Ömer Nasuhi Bilmen'in Büyük İslam İlmihali Kurban ve Av Kitabı bölümüne bakılabilir. Diğer rivayetimiz Ata'nın İbn Abbas'tan rivayetine göre Amr şöyle dedi. A'teme Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zâte leyletin bil işâi feharace Umar fekâle as-salâte ya Resulullah kad raqada an-nisâ'u vel vildan ve kâle İbn Cüreyc akhara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zâte leyletin bil işâi feharace Umar fenâde fekâle as-salâtu ya Resulullah kad raqada an-nisâ'u vel vildan kâle Amr feharace Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ra'suhu yaqturu ma'an ve huve yekul innehu lel vaktu levla en eşukka alel mu'minin ma sallaytu illa hâzihi sa'a. Bir gece Efendimiz Aleyhisselam yatsı namazını geciktirdi. Ömer radıyallahu anh çıkarak ey Allah'ın elçisi namaza buyurun, kadınlar ve çocuklar uyudular dedi. İbn-i Cüreyç de şöyle anlatır. Bir gece Peygamber Aleyhisselam yatsı namazını geciktirdi. Hazreti Ömer de çıkarak şöyle seslendi. Ey Allah'ın elçisi namaza buyurun. Kadınlar ve çocuklar uyudular.
Amr şöyle devam eder. Bunun üzerine Peygamber Aleyhisselam başından sular damlayarak dışarı çıktılar ve o esnada şöyle buyurdular. Şimdi yatsının tam vakti, müminlere, müminleri zora sokmayacağımı bilsem sadece bu vakitte kıldırırdım buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kale İbn-i Cüreyc فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يمسح الماء عن شقه وهو يقول إنه للوقت لولا أن أشق على أمتي. وكان سفيان ربما حدث بهذا الحديث فأدرجه عن ابن عباس عن عمرو بن عن عمرو وابن جريج ما لم يذكر فيه الخبر فإذا قال فيه حدثنا أو سمعت أو أخبرنا أخبر بهذا على هذا وهذا على هذا. İbn-i Cüreyc Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın başından suları silerek çıktı. O şöyle diyordu: Ümmetime zorluk olmasaydı şimdi yatsının tam vaktiydi. Süfyan bu hadisi haberi açıklamadığı sürece çoğu kez İbn Abbas, Amr ve İbn Cüreyc kanalıyla nakleder ama bize anlattı, işittim veya bize haber verdi diyerek aktarırsa bunu şununla ilgili, bununla ilgili haber verdi derdi. Yine Amr'ın rivayeti Tavus bin Tavus'un İbn Abbas'tan rivayetine göre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan şöyle dedi. Enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem umira en yescuda minhu ala seb'in ve nuhiye en yekuffe şa'rehu ev thiyâbeh. Peygamber Aleyhisselam'a yedi organı üzerine secde etmesi emredildi. Saçlarını ve elbisesini toplaması yasaklandı. Salı vermesi ve sarkıtması istendi. Tavus'un diğer rivayetinde, İbn Abbas'tan gelen rivayetinde o biraz daha açıklayıcı. Umiran Nebi sallallahu aleyhi ve sellem en yescuda minhu ala seb'in ala yedeyhi ve rukbeteyhi ve atrafi asabi'ihi ve cebhetihi ve nuhiye inşaallah en yekuffe şa'ra ve thiyab. Kâle Süfyan ve arana İbn Tavus fevada'a yedehu ala cebinihi thumma merra biha hatta belaga biha tarafa enfi ve kâne ebi ya'uddu hâzâ vahiden. Peygamber Aleyhisselam'a yedi organı üzerine secde etmesi emredildi. Bunlar elleri, dizleri, ayak parmaklarının uçları ve alnıydı. Ve Allahu Teala dilerse saçı ve elbiseyi toplamaktan nehyedildi. Süfyan der ki İbn Tavus bunu bize gösterdi. Elinin alnının üzerine koydu. Sonra ellerini yürüttü. Burnunun ucuna kadar vardırdı. Babam bunu alınla burnu bir organ sayıyordu demiştir.
Bir sonraki rivayette Efendimiz Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yedi kemiği üzerine secde etmekle ve hiçbir saçı ve elbiseyi toplamamakla, yani saçı ve elbiseyi salıvermekle emrolundu şeklinde. Rabbim bizlere Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.